Ama Karahantepe'nin sırları daha yeni başlıyor. Kazı alanında bulunan bir başka eser, modern dünyayı bile şaşkına çevirecek kadar cüretkar, 2,3 metre yüksekliğinde devasa bir erkek heykeli. Oturur pozisyondaki bu figür, belirgin kaburgalarıyla ölümü, elleriyle kavradığı fallusuyla ise yaşamı ve doğurganlığı sembolize ediyor. Yaşam ve ölümü aynı anda temsil bu heykel, belki de bir klanın kurucu atasıydı. Ve bu ata heykelinin hemen yanında, Neolitik inancın en güçlü sembollerinden biri duruyor. Bir akbaba heykeli. Akbaba, ruhun göğe yükselişi ve yeniden doğuşun simgesiydi. Peki ya bu semboller gökyüzüyle de konuşuyorsa? Bazı araştırmacılar, bu figürlerin Kuğu takım yıldızı gibi göksel olaylarla hizalandığını ve yeryüzündeki ritüellerin kozmosla senkronize edildiğini düşünüyor. Peki tüm bu bulgular, insanlık tarihi hakkında bize ne anlatıyor? En sarsıcı gerçek de bu. Bize öğretilen tarih, karmaşık toplumların ve dinin ancak tarımdan sonra ortaya çıktığını söyler.